Selam aşklarım. Şu an canlı yayındayız ama şimdi telefondan gireceğim. Bakalım var galiba. Evet, geldik. Şu an canlı yayındayız ama şimdi. Evet. Geldik arkadaşlar. Aha, birisi mesaj atmış. Abla efendim. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ballarım? Aa, ne yapıyorsun? Ben sana sordum. İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Aşkım. Ay çok mutluyum. İyiyim. Gelmek ister misin? Çekiliş var. Ama galiba sadece izler diye düşünüyorum. Arkadaşlar gelin ya. Sadece bir kişi olmaz ama. Canlı yayın. Hadi gelin. Hemen şuraya yazacağım. Canlı yayın. Benim canlı yayınım başlıyor. Evet. Benim canlı yayınım başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte ne yapacağız? Öncelikle onu söylüyorum. Birlikte o takas isteği geldi. Merhaba. Canlı yayın yapıyorum. Takası reddetti. Neyse. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız sizler? <laughs> Şansınızı bana göndereceksiniz. Çok kişi geldiğinde. Arkadaşlar ya bunu açacağız. Umarım 20'lik gelir. Yani çok şeyim, tedirginim. Ama inşallah gelir yani. Şimdiki evet. Ay çok yoruldum. Ah. Arkadaşlar. Evet. Hemen gözler kapansa da. Yağmur Yeter'in yanına gidelim mesela. Kalp çizdim size. Hemen şuraya. Canlı yayın yapıyorum. Benim canlı yayınım başlıyor. Canlı yayın yapıyorum. Gel. Evet arkadaşlar, Yağmur Yeter'e geliyor. Bakalım. Aferin. Teşekkürler. Tabii ki.
Evet arkadaşlar, canlı yayındayız. Gelebilirsiniz. Zehroş TV de var burada. Yağmur YT de var arkadaşlar. Arkadaşım Yağmur YT benim. Sizlerle birlikte arkadaşlar. Aa, o da geldi. Canlı yayın yapıyorum. Gel. Evet, geliyorlar. Herkese diyoruz arkadaşlar buradan. Arkadaşlar bu canlı yayında birlikte seviye atlamaya çalışacağız. Bana yardım edersiniz umarım diyecektim. Şarjım çok azaldı. Hemen arkadaşlar şarja takalım. Ve taktım. Evet, taktık arkadaşlar. Kanalıma abone ol. Kardeşler YT. Tamam olurum, merak etme. Kardeşler YT. Hemen telefonumdan olayım hatta. Şuraya yazalım. Kardeşler YT. Evet. Arkadaşlar Zehroş TV şu an yanımda. Ve ünlü bir kız. Oradakiler biraz bana gelin ya. <laughs> Hemen bu arada şöyle. Şöyle. Arkadaşlar hemen yoğun isimden. Aa, ben yok muyum ya? Ben niye yokum? Aa. Hemen buradan yoğun değil. Arkadaş takip et demiş. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Seviye atlıyoruz. Şak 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 şak. Seviye atlayacağız arkadaşlar. Yanmam gönlüm yansa da, ezel beni alsa da, gözlerim kapansa. Aa, ay ay ay. Hoş geldin Ece Lavuz Kuzey. Şu an Zehroş TV ile birlikte foto çekiliyoruz. Arkadaşlar bana biraz Kurami TV. Sen gel aşko. Ben niye geliyorum pardon? Ay ben niye böyle bir şey oldu? Aşkım. Yiyeyim seni. Ama beni de etiketleyin abi. O <laughs> Arkadaşlar o Wolves takımında mıydın? <laughs> Ben Wolves'ta değildim. Arkadaşlar çekiliş var. Çekilişe katılmak isteyen var mı? Kanalına abone oldum yazalım. Kanalına abone oldum. Teşekkürler. Rica ederim. Rica ederim. Hemen şuraya rica. Niye kimse yok? Pardon. Aşklar gelin ya. Ya gelir misin? <laughs> Gelir misiniz? Please. Canlı yayın yapıyorum. Canlı yayın, canlı yayın. Arkadaşlar bana hediye var. Ne bakalım.
Arkadaşlar bana hediye var.
Hangi sadık hangi sadık dost istiyorsun? Herhangi. O zaman aşkım sana ben en değerli petlerimden şu sıra dışı. Ya seni yerim. Canımın içi aşkım, aşkım sen de benim aşkımsın.
Ya seni yerim. Canımın içi aşkım, aşkım sen de benim aşkımsın.
Arkadaş olalım. Tamam. Tamam.
Arkadaş olalım.
The gece de geldi.
Gece de geldi.
Ama gitti ya. Aşkım. Ecoli çok teşekkür ederim. Çok güzel. Benim hiç binek petim yok ya. Arkadaşlar bu arada biz şimdi seviye atlama canlı yayını çekiyorduk. Bana yardım eder misiniz? Seviye atlamam gerekiyor. Siz hemen 19. seviye olmuşsunuz. Ben 19. seviye olamıyorum.
Seviye atlamam gerekiyor.
Hemen 19. seviye
Nasıl olduğunuzu lütfen yazar mısınız canlı yayında? Please. I don't know. Lütfen yazın. Heh. Bir daha vereyim mi hediye? Yok aşkım, teşekkür ederim. Senin varlığın bana bir hediye zaten. Çok sağ ol. Senin varlığın hediye hediye. Bana en güzel hediye sizin varlığınız aşklarım. Ama bana hediye verecekseniz lütfen seviyemi yükseltmeye yardım edin. Çiçek koymuş, yerim seni. Bir dakika bekliyoruz. Tamam. Bakın bana gerçekten en büyük hediye şu an benim seviyemin yükselmesi. Vallahi ya. Ay yüksel yüksel diyorum, yükselmiyor. Bu arada video gelecek. Çekiliş var, katılmak ister misiniz? Çekiliş var, katılmak isteyen varsa lütfen yazsın yorumlara. Sıradaki seviye. Sıradaki seviye. Ne demeye çalıştığını pek anlamadım. Egzersiz yapmak istiyor musun? Hemen evet yazalım. Evet. Ay evet. Evet, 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 evet. İstiyorum aşk. Şuraya yazalım. Sorun. Sorun ne? Belli bir şey olmuş. Sorun ne aşkım? Hemen, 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 hemen doğum günü hediyesi gel vereyim. Gel. Sana hediye. Herhangi. Hayır, yaygın. Yaygın. Trabzonluymuş. Yağmur YT beni bir şeye davet etti de bir dakika. Geliyoruz. Sen de gel. Bir dakika. Yağmur YT davet etti de aşkım ben de seni davet edeceğim. Esma, Meryem, Kuremi TV. Ecev nerede? Ecev, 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 Ecev. Ece neredesin? Heh gel. Gel bakalım. Aşkım tamam. Tamam. Tamam.
Arkadaşlar hemen hemen eşya alalım hayvanımıza. Mesela köpeğe eşya alalım. Ne alabiliriz? Şunu alayım. Benim param yok ki. Nasıl alacağım? Hemen başka şeyler de alalım. Mesela beşlik şunu alacağım. Böyle beşer beşer bir şey bir şey gidelim işte. Takipçilerim geldi ya. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Çok sağ olun. Ama benim şimdi param kalmadı. Ondan dolayı bunda da onluğum var sadece. O zaman şunu alacağız. Aşkım başka kalmadı. Para kalmadı. Para. Bozuk param yok. Yani ben param yok. Bir de pez. O zaman tamam. Hazal bunu nasıl aldın? Doktora gitmem gerekiyor. Tamam. Bir şey yazıyor Hazal. Ben doktorum. Ay boş ver. Şimdi arkadaşlar. Seviye atlayacağız. Öncelikle para kazanmamız lazım. Ondan dolayı fazlasıyla pizza teslimat görevi yapacağız. Hemen şu kıza veriyoruz bir tane. Koşun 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 aşklarım. İki kişi olmuşuz. Canlı yayınımızda iki kişi var. Şükürler olsun. Zehroş. Bana yardım edin. Para kazanmak istiyorum. Aşkım ben buradayım. Ya benim hiç yapasım yok. Aşkım eve gidince falan girerim. Tamam. Bardam. Sorun ne? Bir soralım bakalım. Sorun ne?
Bu arada sesim, ay sesim bok gibi değil mi? Sesim çok kötü. Kreatör olmak istiyorum. Sorun nedir? Herhalde kedisine yazıyor. Bakalım ne yazacak. P ay. Aa, köpekte böyle bir şey mi var? Bak. Neyse. Arkadaş isteğimiz de yok. Nenemgildeyiz. Birazcık konuşalım. Tamam konuşalım. Tabii ki ben sizle konuşmaz mıyım? Aşk olsun. Bir dakika bekle. Tamam. Ne yapıyorsunuz? Çekiliş katılmak ister misiniz? Ya çekiliş yapıyorum. Kimse katılmıyor. <laughs> Evet. <laughs> Yan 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 yan. Benim genel mantık seviye, evet. Crazy Run'dan falan da bir şeyler oynayabilirsin. Hemen şuna yazayım. Bozuk param yok. Bozuk param yok. Hemen döneceğim. Hoşça kal. Crazy Run'a girelim. Ama Crazy Run'a öncelikle arkadaşlar benim patenim var. Patenle çok hızlı gidiyorum. Pateni alacağım. Evet bakın bayağı hızlı bana göre yani. Telefondan da şu an izliyorum kendimi canlı yayında. Hadi bakalım, umarım kazanırız. Painting. Koreliler diyor ya K-pop'ta. Painting. Painting. Ay sesim çok kötü. Canlı yayında kendimi izliyorum. Bok gibi sesim var ya. Aşklar biraz yavaş. Allah. Ay bu niye bu kadar hızlı? Aa, sen bu kadar hızlı değildin paten. Ay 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 ay. Allah düştük. Ay ben nasıl gideceğim? Pating. Allah düştüm. Bu değil. Bu da değil. Hangisi? Ha, orası açıkmış ya. Açmışlar. Hayır düştüm ya. Ya ben böyle o patenden bende yok. Çarktan geldi hiç hayalim. Aşkım valla bana da şeye göre geldi. Şansa geldi.
Bunda çok az para kazanıyor bu arada. Daha fazla para kazanılan bir şey yok mu? Keşke şunu kankam almıştı. Ay canım içi. Kankam aramayı deneyelim mi sizle birlikte? Hadi bakalım arayalım. Snapchat'ten aramayı düşünüyorum. Yine bir şey yazmışsınız. Kalp kalp kalp. Benden size yine kalp. Benden de size kalp. Evet, arıyoruz Snapchat'ten arkadaşlar. Normalde kendimi göstermemek şartıyla şey yapardım da. Evet, siz de duyuyorsunuz zaten sesi. Oyunların hepsini oynamazsın. Yarın kas. Badam. Yarın kasarım aynen ya. Uf, şu an hiç çekemeyeceğim. 15. seviye nedir kardeşim? <laughs> Zaten 15. seviye kadar kankam getirdi. Ben ona 10. seviyeydim ya. Şimdi size kreatörlükte istediğim şeyleri göstermek istiyorum. Zaten videomda göstereceğim de. Gitmem gerekiyor. Tamam aşkım, görüşürüz. Bye bye. Birisi zaten, bir tanesi kendi telefonum olduğu için. Şimdi gitmem gerekiyor derken nereye gitmem gerekiyor? Ha, gitti bile. Aşkım canım kendimi göstermek istiyorum şu an. Zaten tek kendimi izliyorum. Şaka tabii ki. Ay. Aşklarım, şimdi başka bir hesaba gireceğiz. Canlı yayın yapıyorum. Gelir misiniz? Please gelin. Şimdi. Ya kimse karşısına çıkmadı mı ya? Abi ağlayacağım ya. Of. Allah'tan biri geldi, yemin ederim bak. İki kişi sabahtan beri ağladım az önce ya. Sinirim bozuldu ya. Of. Sabahtan beri emek veriyorum. Yaptığım videoların gına kadar izlemiyorsunuz. Bak yine çıktı ya. Çıkıyorsunuz ya. Çıkmayın, çıkmayın. Ha, aşkım neredesin?
Ya çıkmasanız ölüyorsunuz değil mi? Doğru. Aşk olsun ya. Gıdım takipçim yok şu an. Zaten ilk bir tane izleyen de benim kankam. Hira YT mi? Hı? O gerçek Hira mı? Emin misiniz? Emin miyiz ya? Gerçek. Bu arada cidden oysa ne oldu be? Video çekelim. Short video çekelim.
Kimler geldi bu arada? Selam selam. Merhaba. Nasıl? Şuraya dans et yazacağım. Dans et. Şunu giyineceğim. Aynı olalım. Şu. Ay çok mutluyum.